Evet arkadaşlar, ben Icarus Bonnie'yi aldım. Videoda kaydını anlatmadım. Size nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Evet arkadaşlar, şöyle aldım. Şöyle star hediyesi var. Niye vermedi? Arkadaşlar bana he. Evet arkadaşlar ve Icarus Bonnie'yi aldık. Bayağı güzel bir kostüm. Şimdi seç diyelim. Abi star hediyesi daha var. Kayıtlarda da bir tane daha var. Bayağı bir star karakter zannettim, ödüm patladı. Bayağı bir şey yaptık karakter, yani şey aldık. Ben bir Icarus Bonnie'yi denemek istiyorum arkadaşlar. Nerede Icarus Bonnie? Heh, bu. Ben bayağı beğendim arkadaşlar. Kostüm çok güzel. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben bir hiper şeyini deneyeceğim. Niye şey yok hiç? Bonnie'nin hiper şarjı hali nerede? Ben onu merak ediyorum. Bonnie'nin hiperi gelmedi mi daha? Yo, ben görmüştüm ama. Neyse, bana çıkmadı. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Şöyle adama vur. Aa, Bonnie hiperi varmış, iyi bari. Şöyle adamla şöyle dodge'layalım mermilerini. Zaten Bonnie bir keskin nişancı. İyi oynamıyorsanız hiçbir işe yaramaz. Şöyle vuralım hızlanıp. Aa, burada Doug var. Aa, kutulardan hiper çıkıyordu değil mi? Bu uyandık. Neyse, ben böyle duvarların arkasından vurarak kazanmaya çalışacağım. Bir de hiperstar hediyesi de veriyor ya. O çok kötü attık. Şöyle vuralım arkadaşlar. Şurada bekleyeyim de adam. Aa, duvarın arkasından da vuruyordu Doug, doğru. Hayır, çok hızlı geliyor. Oy. Aha, hiperim azdı. Aha, şimdi yandılar. Ama ben şu aksesuarım dolunca basacağım. Hatta şöyle aksesuarım zaten dolmak üzere. Şöyle basalım, basalım, basalım şöyle. Basalım. Ya kaçtı adam. Neyse, buradan Mortis. Mortis niye? Mortis hiperi ne alaka? Mortis ne alaka? Yani gelmedi ki Mortis. Mortis ne alaka, ben onu anlamadım. Oh. Şöyle Mortis'e doğru gideyim. Ya takım olmuşlar. Ama ben Team Gaming'i sevmem. Yani takım olma. Beynim yandı. Ben takım olanları hiç sevmem. Lan. Ya vallahi böyle pusuculuk yapmayın ama ya. Neyse, kazandık en azından.
Ne karakteri geliyor? Mortis ya. Mortis'te kazanırım ben. Ben kendime güveniyorum. Ben Mortis'te yaparım. Mortis'i severiz. Bazılarına nedense Bonnie geliyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Kimse de Icarus Bonnie kullanmıyor. Yoksa şu ana kadar herkes alırdı. Yeni geldi diye mi acaba? Ben vallahi almak için çok uğraştım arkadaşlar. Siz uğraştınız mı? Videoya, yorumlara yazın arkadaşlar. Vallahi buna ya vallahi ben neyim ya? Vallahi ya. Bot gibi oynadım ya. Gerçekten ya arkadaşlar ya. Çok kötüydü ya. Neyse arkadaşlar devam edelim. Hmm, El Primo çıkmış. El Primo'yu severiz. Güzel karakterdir. Hadi başlayalım. Of. İnşallah. Ama oyun bir de rastgele şeyi veriyor bazen. Ama ben seçmiştim ya sanki. Ee, seçiliydi bende. Of Super Lace. Ya okuyamıyorum işte, geriye atan aksesuar var. Ve şuna şuradan atlasam mı? Ah. Şurayı açacağım, gelene direkt atlayacağım El Primo diye. Allah yanıma gelecek diye çok korktum. Şu hiper almadan ben şunu almam lazım. Hop şöyle. Güm. Çok fırlatıyor ama. Abo az kalsın oldu. Ne? Nasıl doğma lan o? Şapkası gözüktü. Normalde sosu, sosisi de gözükürdü. Tövbe tövbe. Hadi al sen onu. Har aldıysa artık. Git. Şu doğuk da çok şeyi dolduruyor. Sinirimi bozuyor. Aha hazır doldurmamışken El Primo! Git gaza bakayım öl. Heh, aferin. Aferin. Hop sen şöyle git bakayım. Ama dört bin hasarı burada. Ya bir de toksiklik yapıyor. Sanki çok bir şey yaptı. Hipere bastı. Direkt şey vurdu. He. Öyle ben de alırım. Öyle kardeşim de alır iki yaşında. Ay üç pardon. Neyse başlayalım arkadaşlar. Doğuk geldi sonunda şükür.
Ben de böyle bir sürü kutu kuracağım. Basacağım ultilere. O sonunda Icarus Bonnie gördüm. Hiç Icarus Bonnie yoktu ama ben baktığımda. Hiper ulti. Şöyle bassak gelirlerse. Ama ya bu. Ya vallahi boşa bastım. Şöyle basayım mı hiper ultiye dalayım. Hiper ultiye basıp dalacağım. Niye benim ultim yok? Allah Allah, anlamadım. Gözükmüyor mu acaba hiper ultiye basınca? Çok iyi olur. Hızlı dolum vardı herhalde ya. Şuradan şöyle duvarın arkasından vurduğumuzu bilmiyoruz. Ama ya çok kötü can gitti bizde. Al onu El Primo, canım fazla zaten. Ya millet pusu da. Aa orada mesela pusu. Aa. Draco gel gel. Gelsin şuraya. Hop hop. Hop şöyle vuralım. Oh, aldık. Çok iyi oldu. Ya takımlaşıyorlar ya. Team Gaming yapmayın lan. Takımlaşmayın. Ben nedense takımlaşmaya Team Gaming diyorum. Beynim yandı, uyuşuyor. Şöyle geçecek. Umurumda değil lan. Bana ne bok yaparsan yap. Oğla. Vah! Ama nedense sosislisi artık Doug'ın gözükmüyor ve animasyonsuz doğuyor. Bu hata mı yoksa bilerek mi yaptı Supercell? Doug'a bir yenileştirme gelmişti ya. Bilerek mi yaptı Supercell yoksa Doug'ın geliştirmesini mi? Şöyle alalım adamı. Doug'ın geliştirmesi mi yoksa o mu anlamadım ben. Neyse arkadaşlar. Ben Bonnie istiyorum. Ya Bonnie hiç gelmiyor ya. Kostümü deneyeceğim ya. Olmaz böyle ya. Neyse arkadaşlar şu maçı da oynayalım da. Belki gelir sonra. Bak şuraya herkes alacak. Ama ilk ben geleyim de. Uf, aksesuarı bastım hiper için. O ikisini de ben aldım. Adam bir kutu için hiper ulti basıyor ya. Bu nasıl bir şey?
Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Icarus Bonnie'yi aldık bugün. Bunu denedik. Yakan Savaşı da bakarız sonralarda. Bunlara, bu etkinliklere bakmamı istiyorsanız bir like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.